Merhabalar, bugün sizlerle birlikte kısır yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz kara lahana, kıvırcık, salatalık ve maydanoz. Pul biberimiz, tuzumuz, sıvı yağımız, limonumuz, bulgurumuz, sıcak suyumuz. Şimdi ilk olarak koyacağımız kapın kapağını açalım ve bulgurlarımızı içine atıyoruz. Şimdi bir bardak kadar sıcak su alıp demlemeye koyuyoruz. Şimdi bulgurumuzu demlemeye alıyoruz. Su ile ıslattığımız kuru bulgurlar şişti. Şimdi salçasını ekliyoruz. Evet arkadaşlar, bulgurumuzu karıştırdık, böyle oldu. Şimdi biraz sıvı yağ ekleyeceğiz. Bunu da karıştırıyoruz. Şimdi bir adet limonun suyunu ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz tuz ve biraz pul biber katacağız. Şimdi sırasıyla bu malzemeleri ekliyoruz. Bütün malzemelerimizi karıştırdık. Kısırımız oldu. Şimdi kısırımızı tabağa koyalım. Afiyet olsun hepinize.